Metan hadi artık. Merhaba arkadaşlar, ben Doruk. Bugün sizlerle birlikte oyun oynuyoruz.
Böyle oynayamam.
Yani Minecraft oynuyoruz. Neyse. Başlıyoruz.
Dur bakayım tekrar oldu mu?
Bir dakika.
Doluyor mu? Ha, doluyor, tamam.
Ya var.
Arkadaşlar durun. Ama sen de bilgisayarı artık yani açsan mı? Hani kapattın mı? Bir daha aç. Mayı dene.
Açtım.
Açtın mı? Hadi oğlum.
Minecraft hep şöyle bir şey yapıyor. Minecraft hep böyle bir şey yapıyor. Hep beni böyle bu ekranda
Beni hiç öyle karşılamıyor. Peki ya seninki ne zaman açılır yani diye düşünüyorsun? Oğlum.
5 dakika sonra mı?
Veya bir saat. Oğlum öldüm. Oğlum o nasıl bir saldırıydı? Hadi artık bak, bir dakika geçti. Bir dakika geçti. Al işte.
Bir daha davet göndersene.
Oğlum girdin mi?
Giremedim. Bir daha davet gönder. Öyle gireyim davetini.
Geldi mi?
Bakalım. Gelmedi.
Çünkü sen de oyuna girmedin. Hem sen niye kızsın?
Giremedim. Bilmem öyle yapma. Canım öyle istedi.
Yani canın öyle istediyse neyse tamam boşver. Şimdi oyuna devam ediyoruz da oğlum ben nasıl aşağı ineceğim?
What the heck? Böyle olduğunda kapanıyor da. Ben önceden aşağıya getirip sonra yukarı getirince olmuyor. Bu ne kadar saçma.
Niye?
İlla ki böyle olur.
Bu iskeletler niye çok kötü atış yapıyor?
Ben öyledir. Bir daha davet göndermeyi denesem eğer işin yoksa.
Gönderdim.
Geldi mi?
Hayır.
Oyuna girdim mi?
Hayır.
O zaman nasıl gelsin?
Geliyor, geliyor.
Oğlum 3 dakika oldu hadi.
3 dakika mı? 4 dakika oldu.
Hayır, bende 3. Neyse 3 dakika olsun ya, bence daha iyi.
Hadi çalış, çalış.
Yani çalışsın bence de yani artık ya.
Arkama dönüyorum.
Tamam, arkanı dönsen.
Bakmıyorum.
Tamam. Tamam.
Sence olmuş mudur?
Yani bence olmamıştır.
Doğru olmamış.
Ama çünkü arkanı dönünce.
Bakmamaya devam ediyorum.
Peki ya senin ne zaman olacak diye sorsam ayıp olur mu?
Vallahi ben bilmiyorum. Ben bilmiyorum. Ben o soruları bilmiyorum. Hala bakıyorum.
Kanka orada bir tane de altın var da boş verdim artık. Ya abi seninki ne zaman yüklenecek oğlum? Hadi 4 dakika geçti. Hatta senin göre 5. Sana göre yani. Fenerbahçe Dalişka. Ben sizin ta. Ananı zaydı. Yanmalı mıyım?
Nasıl olmuyor? Aldım.
Canım Fenerbahçe Dalişka. Ben sizin ta babanızı.
Premium Ultimate.
Burada sokaklar fazlaca dar, kovalar memurlar. Keken kovalar fazlaca para lazım, buna mecburlar. Çoğumuza yaş var, gözümüze yaş. Ben istemez ki.
Çalış çalış, 6 dakika oldu.
Oha. Ya oğlum senin bilgisayar niye kötü çalışıyor?
Bilmiyorum.
Ya eğilme emercisi yapılmıyor muydu oğlum?
Eğilme enerjisi yok ki.
Ya internette duymuştum işte küçükken. Hani çömelerek. Yapılmıyor muydu?
Ha, sen şeyden bahsediyorsun.
Neyden bahsediyorum?
O Doruk, o gerçek bir şey ama çok saçma gerçek bir şey. Nasıl gerçek bir şey diye sorarsan şöyle, o bilgisayarda oluyor.
Soruyorum.
CTRL W Shift'e aynı anda basarsan şey oluyor. Bir bug oluşuyor. O bug'ı da yaratıcıymışsın gibi oluyor. Ve düşüş şeyini yapıyor. Yani o tablette, telefonda bile Xbox'ta olmuyor.
Neyse oğlum hadi gir lan, 7 dakika oldu.
7 mi?
Ha 7.
Bana göre 8.
8 mi? Oğlum abartma.
8 dakika 5 geçiyor şu an.
Aman tanrım, ciddi olamazsın.
Ben şu an kas yapıyorum. Ben şu an kas yapıyorum.
Kas mı?
Bak ben şu an kas yapıyorum. Bak kas yapıyorum. Hazır mısın?
Gerçekten çok güzel bir kas.
Aa.
Burada sokaklar fazlaca dar.
Kas çekme tarzı. Oo. Aa.
Lan ben niye öldüm? Orada su yok muydu?
Aa.
Burada sokaklar fazlaca dar, duvarlar mimarlar.
O su yerine lapis olabilir mi?
Hayır. Gölge ışıkmış.
Var.
Aman tanrım Metan doğru mu?
Doğru, benim kapatmam gerekiyor maalesef.
Niye?
Bilmiyorum, annem istemiyor.
Anladım. Görüşürüz. Ya da dur.
Evet.
Yani.
Ama olmuyor. Benim kapatmam gerekiyor. Bye bye Doruk.
Oh, goodbye.
Benim yapacak işlerim var. Bye bye.
Aga be. Görüşürüz. Neyse arkadaşlar, o zaman arkadaşım 10 saattir giremediğine göre bu video bu kadar da daha fazla bu çeşitli videoların gelmesini istiyorsanız abone olup like atın, o zaman görüşürüz.